Yer almaktadır.
Amerika Birleşik Devletleri gözlemci düzeyinde de olsa Astana'nın bir tarafında yer almıştı ama tabii ki Tahran'a diplomatik ilişkilerinde olmamasını dikkate alırsak katılmadı.
Tarafında, evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu masada bulunmaması, Astana sürecinde bulunmaması ama sahada bulunması bu üç ülke arasındaki işbirliği çabalarını ne ölçüde etkiliyor?
Şimdi bir kere e, İdlib konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle sıcak tutmuş olması zaten söz konusu masayı büyük ölçüde sabote edecek nitelikte. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Suriye konusunda kararlı bir tutum sergilediğine tanık olsak muhtemelen Tahran görüşmelerinden de daha kalıcı bir sonuç ilan etmek mümkün olabilirdi. Şimdi çelişki şuradan kaynaklanıyor Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunda. E, Esad rejiminin geleceği konusunda Amerika açık bir tavır almış değil. Şimdi Esad'lı mı olacak, Esadsız mı olacak meselesi son derece kilit bir mesele. Yani şahsında e, simgeleşmiş bir yapıdan söz ediyoruz. Dolayısıyla bu bir süre sonra işte Türkiye sınırındaki bölgede kimler egemen olacak, ilerideki Şam yönetiminin kompozisyonu kimlerin ağırlığında olacak, bütün bunları arka arkaya getiren bir durum. Bunun en başındaki kompozisyonun geleceği konusunda hani yolda karar veririz gibi bir tutumu hala sürdürme halinde. Oysa Rusya'nın tutumu örneğin son derece açık, İran'ınki son derece açık, Türkiye'ninki de son derece açık. Şimdi en temel alanda olan oyuncunun kararsız davranışı Tahran'dan da ortak bir karar almayı zor hale getiriyor. Birincisi bu. İkincisi, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında denetimli bir gerilimden bahsediyoruz. Karşılıklı atışmalar var ve bu devam ediyor. Yani bugün de kesilmiş değil, düzeyi iniyor çıkıyor ama bir siyasi, e, stratejik bir gerilim varmışçasına bir ortam var. E, ve bu ortam içerisinde Amerika ve Rusya'nın karşılıklı pozisyon alacağı bir duruma işaret ediyor. Yan yana değil, karşılıklı bir pozisyon. Öte taraftan gene Amerika Birleşik Devletleri İran'ın teröre yardım etmekle suçladığı neredeyse tek ülke durumunda. Yani devlet adı zikrederek söylenilen, kendisine ciddi anlamda ambargoların daha da arttırılarak yaptırımların uygulanmasını savunduğu ve bunu terörle ilişkilendirdiği tek ülke. Ve unutmayalım, İran kendisine yönelik bu açıklamalardan sonra, Amerika'nın yaptığı açıklamalardan sonra Suriye'deki etkinliğini askeri anlamda hızlandırdı, arttırdı ve Suriye ordusunun başarısız olduğu alanlarda gücünü arttırdı. Yani İdlib'deki karışıklığın içerisinde bu faktörü de unutmamak lazım. Çünkü geriye çekilmeden önce alanı daha ileri götürmek istedi. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri de sahada ve doğrusunu isterseniz Amerika Birleşik Devletleri'nin herhangi bir kenti ele geçirilmesini kimden kurtaracağı da çok açık değil. Yani bunun artık DAEŞ'le mücadelenin ötesinde bir noktaya ulaştığını söylemek lazım.
Bir kentin, bir bölgenin kurtarılmasından söz ederken biz bugün artık D A E Ş'tan kurtarılmasından söz etmiyoruz. Buradaki toplumların kimlerin denetiminde varlığını sürdüreceği meselesini görüşüyoruz. Muhtemelen kapalı kapılar arkasındaki Tahran görüşmelerinde ya da ileride Astana'da bunlar daha net konuşuluyordur. Ama kamusal anlama taşılırken hesapta herkes terörle mücadele ediyor.
Yani Amerika'nın İdlib'e müdahale ihtimali bu bölgenin işte El Nusra gibi A B D'nin terörist e, listesinde yer alan, Türkiye'de terörist olarak nitelendirdi.
Evet, gayet.
Bu grupların eline geçmesin diye mi? Yani bunun gerekçesi bu mu var arkasında?
Şimdi gerekçesinin bu olduğunu iddia ediyor olmakla birlikte e, bu tür yerlerde, yani şimdi D A E Ş'le mücadele adına girdiğiniz bir yerde çok farklı gruplar ve, ve bu gruplar da birbirleriyle zaman zaman çatışma halindeler. Kalıcı bir planlamanın içinden değil, şu grubu bertaraf edelim diye gidip orayı neşterlediğinizde bir diğer grup güçleniyor. Sonra dönüyorsunuz orayı müdahale edin diyorsunuz. Yani bunca yıldır bu meselenin sürüyor olmasının en önemli nedeni bu. Buradaki temel mesele ileride yönetimin yeniden yapılanmasında rol oynayabilecek kesimleri de bertaraf edebilecek türden bir müdahale anlamına geliyor. Üstelik bir yandan P Y D'ye destek verip bir yandan bu türden bir müdahale P Y D'ye alan da açabilecek nitelikte bir özelliğe sahip.
Açıkçası İdlib'in kimin elinde olmasını istiyor A B D?
Ee, İdlib'in muhtemelen kimin elinde olmaması üzerinden bir bakış açısı var. Yani
İşte,
Bir tercih yoktur bence de.
evet, yani ne kimlerin elinde olmaması onun için önemli.
evet. Fahrettin Hocam, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bir yandan da Muhittin Hoca'nın dikkati çektiği gibi burası çatış, çatışmasızlık bölgelerinden bir tanesi ve Türkiye'nin aslında o çatışmasızlığı, dilimde dönmedi,
Çatışmasızlık. Tabii.
Çünkü çatışmalar var, ondan dönmemiş olabilir.
çatışmasızlık <laughs> sürekli olduğu için evet, çatışma olmama halini e, garanti altına alma da Türkiye'nin e, görevlerinden bir tanesi.
Evet.
Bu karşı karşıya getirir mi iki ülkeyi?
Şimdi aslında son e, örneğin e, döneme baktığımızda, hatta bundan üç ay öncesine baktığımızda İdlib Suriye'nin en istikrarlı bölgelerinden biri olarak karşımıza çıkar.
Aynen.
Birdenbire İdlib diye bir kriz var şu an itibariyle bölge siyasetinde ve Suriye söz konusu olduğunda şu an itibariyle Suriye krizinin en önemli maddelerinden bir tanesine dönüştü İdlib ve oldukça da komplike bir sorun. Çünkü burada her şeyden önce Türkiye'nin ve Rusya'nın bir çatışmasızlık bölgesi olarak orayı tanımlaması ve fiili evet, ve fiili olarak da fiili olarak da bu bölgede kurulmaya çalışılan bir aslında düzen var.
Hocam İletişim Fakültesi'nde çok güzel ifade etti. <laughs> Çatışmasızlık dedi yani.
Şimdi burada birdenbire ne oldu? Orada muhalif gruplar bir şekilde kendisini öyle tanımlayan iki grup, yani Tahrir-ü Şam'la Ahrar-ı Şam birbirine girdi. Aslında Temmuz ayında yaşanan bu çatışmayla beraber bölgede birdenbire bir yeni durum ortaya çıktı.
Aynen.
Bu yeni durum üzerinden de doğrudan Amerika Birleşik Devletleri, işte ilk olarak DAEŞ'le mücadele özel temsilcisi McGurk dedi ki İdlib'de çok ciddi bir sorunumuz var. Nedir bu sorun? El-Kaide sorunu. El-Kaide güçlendi. Şimdi baktığımızda El-Kaide'nin aslında Suriye'de bir e, varlığı var mı diye e, sorabiliriz. Yani El-Kaide'nin kendi e, örgütlenmesiyle, kendi lideriyle aslında e, organik bir şekilde Suriye'de olmadığını biliyoruz. Ama El-Kaide'yi modelleyen, El-Kaide'den etkilenen, El-Kaide'yi bir e, çerçeve olarak alan bir e, grup var hiç kuşkusuz ve bu anlamda da El-Kaide'nin varlığı diye söz edilen şeyin işte e, Tahrir-i Şam'ın e, olduğunu biliyoruz. Ve burada da birdenbire İdlib'in sadece Tahrir-i Şam'ın güçlenmesiyle ilgili bir sorun olarak ele alınması da bir başka stratejinin aslında uzantısı. Genel olarak bu strateji yine Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Obama döneminden itibaren Suriye'de sürdürdüğü kaos üzerinden hegemonya kurma stratejisi olarak değerlendirebiliriz. Bu genel bir e, tanım yapacak olursak. Ve bu aslında Suriye krizini çözmeye değil derinleştirmeye dönük bir strateji. Çünkü Suriye krizi derinleştikçe aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki varlığı ve bölge ülkelerinin yaşadığı sorunların aslında daha da artması itibariyle olumlu etkileniyor.
Yani az önce Beril Hoca'ya sorduğum sorunun neden cevapsız kaldığı burada belli.
Yani
Yani A B D kimseyi bunu buraya yerleştirmek, onu kontrol altına sokmak istemiyor.
çünkü kesinlikle dikkat edin, burada İran
Biri çıkar, öbürü gelir, öbürü çıkar, bu gelir, o kaos devam etsin istiyor.
şu anda İdlib'e örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahale etmesi değil. Müdahale etme ihtimali dahi Rusya'nın, İran'ın, Türkiye'nin, Suudi Arabistan'ın Suriye politikasını etkiledi.
Kim?
Şimdi Türkiye dün işte bir güvenlik toplantısı yaptı ve ne dedi? İşte bir olası müdahale durumunda Cilve Gözü sınır kapısını kapatacağız dedi. Şimdi bir taraftan da baktığımızda önümüzde belli senaryolar var. Şimdi bu müdahale nasıl bir müdahale olabilir? Amerika Birleşik Devletleri işte Rakka'da olduğu gibi Y P G üzerinden bir müdahalede bulunabilir. Ki bu müdahale aynı zamanda işte Türkiye'nin Afrin'le ilgili, Afrin'e müdahalesiyle ilgili başka bir şey, bir yeni durumu tartışmaya açar.
İşte alan açar.
Yani Türkiye bir şekilde Afrin'e müdahale edecek mi etmeyecek mi tartışmaları yapılırken yapılırken
Fırat Kalkanı iki tartışması yapılırken.
İki, evet.
birdenbire bu gündeme gel, geliyor. Şimdi bu da tabii aslında Türkiye'nin Afrin'e müdahalesini zorlaştıran bir unsura da dönüşür.
Zorlaştırdı.
Çünkü Y P G'nin oradaki varlığı bir, bir taraftan da Akdeniz'e doğru Y P G'nin daha da açılması anlamına gelir. Türkiye'nin bu istemeyeceği bir şey anlamına gelir. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğrudan müdahale etme imkanı var mı dediğimizde Suriye politikasında böyle bir şeyle zaten karşı karşıya kalmıyoruz. E, diğer taraftan baktığımızda Rusya'nın doğrudan rejimle, Esed rejimiyle anlaşarak böyle bir müdahaleye girmesi ki bu da işte bu çat, e, yürüyen bu politikayı etkiler. Yani Türkiye-Rusya'nın beraber hareket et, ederek İdlib'de bir e, statüko oluşturmaya dönük çabalarını ortadan kaldırır. Esed rejimine ciddi anlamda alan açar.
Aynen sabote eder. Alan açar.
E diğer taraftan bir başka şey işte Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak hareket ederek Türkiye'yi de yanlarına alarak böyle bir müdahale içerisine girmesi. Fakat burada da soru şudur. Türkiye'nin güvenlik öncelikleri açısından baktığımızda Afrin mi, İdlib mi tehdit oluşturur? Şimdi bunu burada hepimiz sorabiliriz ve her birimizin herhalde cevabı Afrin olur. Yani Afrin'in çok daha net bir şekilde Türkiye açısından bir tehdit olarak karşımıza çıktığı hepimizin malumu.
Gayet tabii.
E bu durumda demek ki Türkiye'yi bir yere zorlamaya dönük de bir çaba söz konusu olabilir mi diye biz sorabiliriz. Buradan da şunu söyleyelim. Nasıl ki Kobani krizi diye bir kriz ortaya çıktı ve o kriz Suriye krizinden bir Türkiye krizi yaratmaya dönük bir çaba oluşturdu. Benzer bir şey İdlib'de de düşünebiliriz. Yani İdlib'de Suriye krizini Türkiye krizine dönüştürmeye dönük bir çaba sezinliyorum ben ve buna karşı da gerçekten ne olursa olsun yine bütün o e, soru işaretleriyle beraber, e, bütün şerhlerle beraber Rusya'nın Türkiye ile beraber kurduğu o işbirliğini korumanın önemli olduğunu, İdlib'de buraya yatırımın önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi, şimdi bu noktadan hareketle şunu söylesem acaba nasıl değerlendirirsiniz? Aslında bu plan, bu proje kafalarında geçen yılda vardı. Ama geçen yıl bu zamanlar Türkiye Fırat Kalkanı harekatını gerçekleştirip bu planı tam anlamıyla e, akim bıraktı. Ve gerçekleşmesini engelledi.
Evet.
Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri girdi belli bir alanda, önce bir koridorda, daha sonra da o koridorun etrafındaki alanda hakimiyet sağladı. Orayı P Y D'den, e, D A H'tan temizledi.
Doğru.
E, Suriye muhalefetiyle beraber e, bunu yaptı. Onları da oraya yerleştirdi.
Doğru.
Şimdi sanki aynı plan, aynı oyun başka bir şekilde İdlib üzerinden getiriliyormuş gibi gözüküyor. Burada tek başına Türkiye'nin veyahut işte Rusya'yla belki de işbirliği halinde yapabileceği bir şeyler olabilir mi? Bu Afrin konusunda ön almak amacıyla. Çünkü ilk günden itibaren belki de son üç yıldır özellikle ne konuşuyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Kobani ile beraber hedefi aslında bu P Y D'nin ilan ettiği sözde egemenlik alanlarında, kantonlarda aradaki bağlantıyı kurmak ve Akdeniz'e doğru Afrin'de içerecek şekilde ilerlemek ve arkasından da bir işte özerk ya da bağımsız bölge e, niyeti.
Kantonlarını, evet. Oluştu.
Türkiye en üst düzeyde Sayın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından defalarca, Sayın Başbakan'ın ağzından defalarca burada böyle bir bağımsız entiteye izin vermeyeceğini ifade etti.
Evet.
Bunun için gerekirse askeri e, seçeneklerin de masada olduğunu ifade etti. Şimdi böyle bir operasyon, harekat İdlib'le ilgili oluşmaktayken Türkiye'nin bundan sonraki adımları ne olabilir?
Şimdi burada e, ilk önce bir hususun altını çizmem gerektiğini düşünüyorum. O da şu. Şimdi A B D ile yereldeki müttefikinin e, dikkat etmesi gereken çok önemli bir husus var.
E, yereldeki müttefiki olan Y P G'nin dikkat etmesi gereken husus şu. Eğer İdlib'de kara harekatı, muhtemel bir kara harekatında eğer onlar kullanılacaksa bilsinler ki onların El Nusra veya Tahrir-i Şam veya Ahrar-ı Şam herhangi bir gruba karşı harekete geçmesi meşrulaştırılabilir bir durum değil. Çünkü bunlar DAEŞ değil. Halkın nazarından bahsediyorum. Her ne kadar El Nusra Birleşmiş Milletler tarafından da bir terör örgütü olarak kabul edilmiş olsa bile, onu da işin içine katarak söylüyorum, Y P G kendi meşruiyetini veya Araplarla olan düşmanlıklarını kat be kat arttıracaktır ve bu çok riskli bir durumdur. Çünkü biz hepimiz şunu biliyoruz. E, DAEŞ adına Suriye'de e, savaşan militanların yüzde sekseni doksanı yaklaşık yabancı savaşçılardır. Yani evet, ithal savaşçılar, yani Suriyeli değiller.
İthal savaş.
Dolayısıyla o ithal savaşçılara, yabancı savaşçılara karşı gerçekleştirilen mücadeleyi savunabilirsiniz. Ama bunu yerli insana karşı yapmaya başladığınız zaman kendi ayağınıza kurşun sıkmış anlama, anlamına geliyor. Bu konuda ben çok dikkatli olmaları, olmak zorunda kaldıklarını düşünüyorum. Amerikan noktasında bakıldığında ise Amerika'nın kafasının az önce Beril Hoca'nın ifade ettiği gibi hala net değil. Mesela kullanılan ifade şu efendim, İdlib'e müdahale gerekçesi olarak El Nusra gösterilmiyor. El Nusra ve bağlı veya bağlantılı gruplar diyor.
Aynen öyle.
Bu ucu açık bir ifadedir.
Herkes demek.
Bu bir anlamda Ahrar-ı Şam'dır, bir anlamda Tahrir-i Şam'dır.
O yüzden El, o yüzden El-Kaide kullanılıyor. El-Kaide ele geçirildi deniyor. El-Kaide somut olarak nerede dendiğinde birçok örgütün içinde deniyor.
Hiçbir yerde. Hiçbir yerde yani.
Somut olarak baktığınızda yani bir fiili örgüt olarak El-Kaide'yi orada elle tutulur bir şekilde göremiyorsunuz.
Yok.
Ama ne diyor? İşte El-Kaide şu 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 örgütü şu şekillerde etkilemiştir.
Aynen öyle ama bunun bir sınırı yok. Yani kastettiğim şey şu, aynen Fahrettin Hoca'nın dediği gibi bu üç nokta koymak anlamına geliyor. Dolayısıyla Amerika'nın yaptığı şey bir iki yıldır zaten ısrarla Türkiye'yi neyle suçluyordu? Ahrar-ı Şam'a destek vermekle suçluyordu. Yani Suriye muhalefeti dediğimiz o geniş bir koalisyonun kabul edilebilir tek kanadı bütün Esad karşıtı veya e, Suriye krizindeki bütün muhalif gruplar için söylüyorum, sadece P Y D'dir veya S D G'dir Amerika açısından. Diğer hiçbirisi kabul edilebilir. Yani e, bazı küçük gruplar hariç, yani onu istisna tutarak söylüyorum. Ama temel aktörler dikkate alındığında Amerika Birleşik Devletleri bütün hepsini ötekileştiriyor. Ve bu ötekileştirmenin de bir maliyeti olacak Amerika'ya. Yani Amerika'nın sahadaki varlığı tırnak içerisinde şu ana kadar hep ne üzerinden meşrulaştırıldı? DAEŞ ile mücadelede, uluslararası terörizm ile mücadelede meşrulaştırıldı. Ama eğer bu İdlib üzerinden e, az önce Fahrettin Hoca çok haklı bir tespitte bulundu. Şu ana kadar bu en istikrarlı, en sorunsuz alanlardan, köşelerden birisiyken nasıl oldu da birdenbire bu en sorunlu alanlardan birisi haline getirildi?
İşte sorunsuz olduğu için demek ki.
Getirildi. Gelmedi yani bana göre o sorun haline gelmedi, getirildi.
Oraya ikinci bir müdahale tırnak içerisinde meşruiyeti veya gerekçesi oluşturulmaya çalışılıyor. Bu Amerika için de sıkıntı oluşturacak. Türkiye'ye gelince, yani Türkiye'nin buna tepkisi, evet dünkü güvenlik kurulu, e, güvenlik toplantısında e, Cilvegözü sınır kapısının kapatılacağı söylendi. Bu aslında oradaki bütün geçişlerin insani yardımlar hariç, insani, insani yardımlar hariç bütün geçişlerin yasaklanacağı anlamına geliyor.
Hariç.
Bu aslında e, iki anlama geliyor. Bir, Amerika'ya yönelik bir tepkidir. Amerikan birliklerinin, araçlarının, e, mühimmatın vesaire falan Türkiye üzerinden gitmesinin engellenmesi demek ki en önemli kanal da odur zaten. Şu ana kadar her şeye rağmen Amerika bu e, kuzey sınırını, yani Türkiye sınırını kullanabiliyor. İkincisi, o Afrin'e yapılacak muhtemel operasyonla ilgilidir. Yani e, bu karar e,
Bir insanlık dramının, olası bir insanlık dramının maliyetinin Amerika Birleşik Devletleri'nin sırtında yüklenmesi demektir aslında büyük ölçüde.
bu aynı zamanda o demek ama o istisnayı yine hani tutuyor Türkiye, yani insani yardım noktasında.
Tabii. Tabii.
Ama öbür tarafta Afrin operasyonu, muhtemel operasyon biraz daha büyük ihtimalle öne, erken almış olacak. Eğer Amerika Birleşik Devletleri orada bir oldu bittiye gitmeye çalışırsa, hele P Y D birlikleri eğer kullanılacaksa bu Türkiye için aynı zamanda uygun bir konjüktürün ortaya çıktığı anlamına gelecektir. Yani birliklerini daha güneybatıya sevk etmiş bir yapının daha kırılgan bir noktada olduğunu gösterir ve bana göre bu operasyonu biraz daha erkene aldırır. Yani ben o kanaatteyim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle bir çıkmazımız var. Ee, yani dünya açısından diyorum, sadece Türkiye açısından değil. Ee, Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de büyük ölçüde şimdiki yönetim Irak modeline benzer bir girişim çabasında. Yani nasıl Irak'ta Saddam'ın devrilmesi süresince yeniden yapılanma sırasında Bağdat rejiminden ayrı Kuzey Kürdistan'a ağırlığını koyarak oranın e, böyle bir özerk konumda olup e, bir tür tampon vaziyette işlev görmesini sağladı. Hem Rusya hem İran hem Bağdat yönetimi hem diğer ülkelerle ilişkisinde. Fakat bu modeli uygulayabilmesinin bir tane koşulu vardı. Yani hesaplanmış mıydı Amerika tarafından nedir? Bölgeden bir başka devletin bu sürece destek vermesiydi. Unutmayalım, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak e, sürecine Türkiye tamamıyla karşı çıktı. Yani bu e, işgal sürecinde. Fakat artık vazgeçilmez bir noktaya geldikten sonra söz konusu Kuzey Irak'a kendine baz edinerek davranmasının garantörü Türkiye oldu. Türkiye eli uzatmasaydı Barzani'ye, orada Amerika Birleşik Devletleri'nin üs olarak kullanıp garanti altına aldığı bir bölge olamayacaktı. Şimdi buradaki e, çıkmazlardan bir tanesi alan açtığı P Y D ki diğer bütün muhalifleri kaçırıp dağıtıp hani bir tür cerahata vururum giderler, yer açılır, buralar işte benim istediğim kişilere kalır türünden bir beklenti sırasında E, P Y D'ye bölgeden el verip yeniden yapılanmasını sağlayacak bir güç yok. Yani buradaki tamponun kimler arasında yaratılacağına dair çok kesin bir gösterge yok, bu bir. İkincisi Esad rejimiyle ya da ileride kurulacak rejimle e, buradaki Kürt topluluğunun nasıl bir siyasi ilişki kuracağına dair de elimizde fazla delil yok şu açıdan. Bugün sanki yan yana gibi gözükmekle birlikte unutmayalım ki Rusya da elini silahlı Kürt gruplardan çekmiş değil. Çünkü çektiği her durumda bunların olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisine gireceğini bildiği için bunlar da aralarındaki kontağı devam ettiriyorlar. Bu biraz Kuzey e, Irak'taki gelişmelerden farklı bir dinamikte gidiyor. Ama Allah bilir e, Washington'dan bakınca, Beyaz Saray'dan bakınca hani Irak'takini de oraya uygularız ne olacak canım deniyor olabilir. Eğer herkesi öldürerek ve kaçırarak sorunlar çözülüyor olsaydı şimdiye kadar Filistin sorunu çoktan çözülmüştü. Burada bu türden bir yaklaşımın büyük ölçüde e, çıkmaza girmesi, yani Trump politikalarını sürdürülebilir bizim sonuçlar öngörmemize yarattığı en büyük engel, burada farklı ittifak kombinasyonları var. En ağır toplardan bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri ve bu farklı ittifak kombinasyonları yönetme kapasitesine sahip değil. Örneğin Türkiye ile İran bu işi konuşuyor. Amerika Birleşik Devletleri İran'ı tırnak içinde TÜKAK'yı ilan ediyor. Türkiye ile de uzlaşmazlığa düşüyor. Bir yandan Türkiye ile bir işbirliği yapacağım diyor. Rusya ile kavga ediyor. İşte orada bir yapı kurulmaya çalışılırken bir anda Amerika Birleşik Devletleri o yapıyı kuracak oyuncularla kavga ediyor. Peki bu kavganın sonucunda ne çıkacak diye baktığımızda elimizde görebildiğimiz tek delil o bölgedeki varlığını silahlı Kürt gruplarının yapacağı mücadeleye bağlamış şeklinde. Peki bu silahlı Kürt gruplar bu mücadeleyi kazandıkları takdirde varlıklarını Amerika'nın beklediği gibi sürdürecekler mi? Böyle bir sorunun da garantisi yok. Çünkü burada dediğim gibi bölge devletleri sürece dahil olmadığı sürece, dostane açıdan dahil olmadıkları sürece mümkünatı yok.
Zaten en başta ifade ettiniz.
Burada bir yapı kurulamaz.
Yani Irak'la en benzemez tarafı bunun.
Aynen.
Başta iki bin üç harekatında e, farklı bir siyaset takip ederken arkasından bu bölgede e, bölgesel yönetimin en azından ticari, ekonomik açıdan, sosyal açıdan en güçlü ortaklarından biri olan Türkiye'nin varlığıydı. Amerika Birleşik Devletleri o varlık sayesinde orada kafasındaki modeli uygulayabildi. Bütün sorunlara rağmen, çünkü Bağdat'la Erbil arasında da sık sık krizler yaşandı.
Evet, öyledir.
Gayet tabii.
Ama burada öyle bir durum söz konusu değil.
Ha, İran'la konuşmam, Rusya'yla konuşmam, Türkiye'yle konuşmam deyip bu varlığı...
Ama işte demek ki belki de bir model oturtma değil de kaos içerisinde bırak.
Bence en, en önemli husus bu yani. Sahada dört devlet var. Amerika hiçbirisiyle dost değil.
Fahrettin Hocam, Türkiye'nin alternatifleri neler olabilir?
Şimdi, şimdi aslında baktığımızda yani Amerika Birleşik Devletleri'nin burada Türkiye ile ilişkileri hiç kuşkusuz e, Suriye krizinin başından itibaren çok inişli çıkışlı oldu ve bu da aslında Türkiye'nin alternatiflerini ya da Türkiye'nin siyasetini de gerçekten bölge siyasetini zora sokan bir unsur oldu. Yani Türkiye birçok e, e, krizde Amerika Birleşik Devletleri ile ne olursa olsun Suriye'de birlikte hareket etmeye dönük bir çaba içerisine girdi. Amerika Birleşik Devletleri ile çatışmanın yollarını aramadı. Her sefer, her seferinde bu çabaya e, ya
Tek yanlı bir çabaydı bu ama.
iki bin on ikiye kadar aslında bir karşılığı da vardı belki.
sahip çıktı,
iki bin on ikiden sonra Obama'nın siyasetinin değişmesiyle beraber
vardı ve esas değişti ve ilk krizde malum işte iki bin on üçün Mayıs ayında ortaya çıktı ve orada artık çok bariz bir şekilde Türkiye'den e, Obama politikanı değiştir talebinde bulununca ve Türkiye bunu reddedince işte ondan sonra bambaşka bir krizi süreç karşımıza çıktı. Şimdi baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir başkan değişimi oldu. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye politikası değişmedi. Ne Suriye'nin sahasındaki aktörler değişti ne de Amerika Birleşik Devletleri'nde, Washington'da Suriye politikasına yönelik yaklaşım biçimi değişti. Bir şekilde Başkan Trump bu meseleyi Obama'nın delege ettiği aktörlere delege etmeye devam etti. Şu an itibariyle baktığınızda tutarlı, Amerika Birleşik Devletleri açısından baktığımızda belli bir işte çizgide devam eden ama sahada bir karşılığı olmayan ya da grand stratejisi olmayan bir e, politika devam etti. Yani son bir yılda bu anlamda baktığımızda bir e, büyük bir kırılma yok. Tek bir istisnası var bunun. İşte Trump'ın kimyasal silah kullandığı için işte e, Esed rejimini bombalamış olması.
Bir saldırı yaptı.
Onun dışında somut herhangi bir değişim görmedik. Amerika Birleşik Devletleri işte Suriye krizi bir DAEŞ krizidir dedi. Daha önce Suriye krizi bir Esed rejim krizidir diyordu. Oradan DAEŞ krizine döndü. Trump yönetimi ve onun e, sahadaki temsilcileri de bunu söylemeye devam ettiler. E, DAEŞ sorununu çözmek için de bir başka terör örgütüne gidip ondan kara gücü olarak yararlanma yaklaşımı sürdürüldü, devam ettirildi. Şimdi burada e, Türkiye'nin aslında e, geçtiğimiz Ağustos ayından itibaren, bundan bir yıl e, öncesinden itibaren gerektiğinde ben Suriye'de sert güç kullanabilirim diye bir artık yeni bir yaklaşımı söz konusu. Çünkü geçmişte işte on beş Temmuz'da bunun nedenini çok net anladık. Türkiye e, ne yazık ki müdahale etmesi gereken noktalarda Suriye'ye sert güçle müdahale edemedi. Ama Fırat Kalkanı Harekatı ile birlikte bunu yapabileceğini gösterdi. Çünkü artık çok ağır bir maliyet ödediğini gördü, ödeyeceğini gördü ve terörle mücadelenin kendi sınırları dışında başlaması gereken, sürdürülmesi gereken bir mesele olduğunu gördü. E, Türkiye açısından DAEŞ ve Y P G, işte P K K'nın Suriye'deki uzantıları öncelikli tehditler olarak gündeme geldi. DAEŞ'e baktığımız zaman evet DAEŞ Bir taraftan Türkiye'nin de gayretleriyle zayıfladı, zayıflatıldı. Şu an itibariyle baktığımızda Türkiye açısından Y P G ciddi bir terör örgütü müdür? Evet. Şimdi dikkat edin, gözden kaçmasın. P Y D'nin bir açıklaması oldu. Dedi ki eğer Türkiye Afrin'e müdahale ederse Ankara'da savaş çıkarırız dedi. Şimdi bakın bu e, bir <clears throat> tehdittir ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de işte ittifak kurduğu bir güçten gelen bir e, tehdittir. Şimdi bu
Geçen hafta sekiz yüz kamyona yakın, değil mi? İki hafta içerisinde
Bir
Ağır silah.
mühimmat, mühimmat verdi bu,
ek silah yardımı.
işte bunlar aslında bunlar aslında Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye ilişkilerini zora sokan, krize sokan, krize sokmaya dönük de hamlelerdir ve aslında Amerikan dış politikasına dönük de sabotajlar olarak değerlendirilmesi gerekir.
bu terör örgütüne.
Çünkü ne olursa olsun Beril Hoca çok e, net o fotoğrafı çekti. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye olmaksızın bu bölgede herhangi bir istikrarlı politika ortaya koyması mümkün değil. Şu an itibariyle giderek derinleşen bir kriz var. Ve bu derinleşen krizde Amerika Birleşik Devletleri'nin e, dayanabileceği başka bir aktör, başka bir e, güç yok. Fakat burada yine çok net bir şekilde şunu görüyoruz. Kısa vadede bunu çözmek isteyen bir aktör de yok karşımızda. Bu sorunu çözmek isteyen de bir aktör yok karşımızda. Şimdi biz şunu net olarak yine söyleyebiliriz. Suriye krizinin başından itibaren rejime, Esed rejimine destek olan aktörlerin koordineli ve tutarlı bir politika izlediğini görüyoruz sahada. İran ve Rusya ne olursa olsun şaşmaz bir politika izledi. Ve yeri geldiğinde müdahale etti.
Çok net.
Askeri sahasını genişletti ve e, kendi destek unsurlarını arttırdı ve bir noktaya geldi. Öyle ki o Amerika Birleşik Devletleri dahi Suriye sahası Rusya'nın sahasıdır deme noktasına geldi. Ve Türkiye de aslında o noktadan sonra şimdi bugün nasıl ki işte S dört yüz meselesi üzerinden, diğer farklı meseleler üzerinden Türkiye neden Rusya'ya bu kadar yakınlaştı diye Amerika Birleşik Devletleri'nden eleştiri geliyor. İşte bu e, tam da işte Suriye sahasını Rusya'ya bırakanların aslında ürettiği bir sonuçtu. Ve Türkiye'de işte bu gerçek fotoğraftan hareketle böyle bir politika izlemek durumunda kaldı ve işte İdlib'de de gördük. Rusya ile beraber burada bir istikrar alanı oluşturmak için harekete geçti ve nitekim de aslında bir karşılık da buldu bu. Fakat rejime destek olmayan, rejimi sorun olarak gören aktörler, o koalisyon güçleri diyelim, ne tutarlı ne koordineli bir politika izlemediler. Hep inişli çıkışlı gittiler ve burada çok ciddi bir maliyet üretildi. Karşımıza çıkan bu maliyetin geldiği nokta ortada. Bir taraftan Cenevre süreci işledi, hiçbir karşılığı olmadı.
Hiçbir sonuç alınmadı.
Astana süreci işledi. Cenevre sürecinin Ne hikmetse bir rakibi olmadığı halde, bir alternatifi olmadığı, onun bütünleyici bir husus olduğu halde onun bir alternatifi gibi, bir rakibi gibi sunulmaya çalışıldı. Ve böyle olduğu için de bakın Astana görüşmeleri sahada ciddi yan etkiler de oluşturdu. Bunu da görmemiz lazım. Yani bir taraftan muhalefet unsurları rejimle görüştüler. Devamı gelmediğinde ne oldu? İşte o muhalefet unsurları halkın nazarında meşruiyet kaybına uğradılar. Ve şu an itibariyle siyaseten bir karşılıkları kalmadı. Yani bu çok ciddi bir tehdittir. Şu an itibariyle bunun belki biz bir doğrudan etkisini görmüyoruz. Ama uzun vadede Suriye'nin yeniden inşası sürecinde kim siyasal aktör olarak öne çıkacak? Bu muhaliflerin siyasal aktör olarak öne çıkma aslında alanı da ortadan kalktı. Bu bir radikalleşme getirir.
Aynen.
Bunu gören aktörler bu sefer daha da radikal unsur, radikal adımlara, daha fazla e, krizi derinleştirmeye, kaosu, terörü derinleştirmeye dönük bir alana doğru yönelirler. Bunun da önünü
Yani bugün